Vallahi arkadaşlar, Ahmet'in yanına gideyim. Val val, Ahmet ateşi yakmış arkadaşlar. Ha, bizim karı da gelmiş. Karı da ekmek istiyor. Val val val. Ahmet, Ahmet. Ahmet, küçük Ahmet. Arkadaşlar, karı ekmeğini veriyor. Bakın arkadaşlar. Ahmet bak, karı ekmeğini veriyor arkadaşlar. Ahmet Mihe. Ha, gördünüz arkadaşlar. Ahmet suyu da döküyor. Ateşi de yakmış. Ahmet, o ne de süttür Ahmet? Şire. Bakın arkadaşlar, Ahmet süt de döktü. Val val val. Ha, Ahmet'in kahvaltına bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Üzüm var, biber var, domates var. Şimdi Ahmet karına ekmeği de verecek. Gördün arkadaşlar. Ya. Ahmet tamam. Ha. Ha. Ahmet'e boncuk kadar ha. Ahmet ona da vereyim. Hı. <laughs> Oo, vallahi boncuk geldi. Ekmeği çalacak arkadaşlar. Ha, karı da yemeğini yiyor. Vallahi Zeyno geliyor. Vallahi Zeyno geliyor arkadaşlar. Zeyno yamandır vallahi. Zeyno ekmeği aldı. Aba. Ahmet, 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 Zeyno ekmeği. Ahmet, Ahmet la. Ahmet güne la. Vay, bak, koyunlar hep saldı ya. Pelimeke. Ha. Ha. Ya sen de bir şey yaramıyorsun ya boncuk. Boncuk da bir şey yaramıyor ki, koyunlardan kaçıyor. Ahmet gel gel sen, Ahmet, Ahmet gel burada kalamaz. Şurada burada bir kere. Ahmet, Ahmet bak. Eşek Ahmet'e <laughs> çifte atıyor. <laughs> La Ahmet, Ahmet. Valla Zeyno yine geliyor arkadaşlar. Zeyno yine geliyor. <laughs> Ahmet, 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 Ahmet gel. Ahmet, Ahmet ya. Ahmet planı meke. Öyle gel. La hepsi ekmeği aldı ya. Ya sen de boncuk, sen de bir şey yaramıyorsun boncuk. Bırakma gelmesinler boncuk sen de. Sen de onlara saldır. Vallahi Ahmet'e Zeyno vuruyor ama yine Zeyno yine gelir. Kakao! Ha, karı buradadır. Karı da yemeğini burada yiyor. Ha. Ahmet'e çay da oluyor arkadaşlar.
Ahmet Ahmet Mega Ahmet Mega Mega. Ahmet siz. Aha. Ha, Zeyno yine arkadaş bir Zeyno yine geliyor. Ahmet kalmış mı da? Arkadaşlar Zeyno yine geliyor bakın. Aha. Aha Boncuk Zeyno geliyor Boncuk. Zeyno geliyor. <laughs> No. Ya Boncuk ya. Ya Boncuk valla senin için zordur ya. Boncuk senin için zordur Boncuk. Ahmet de çay yapıyor arkadaşlar. Karada ekmek yiyor. Aha, bizim kahvaltı buradadır. Aha, bizim koyunlar da buradadır. Boncuk bunlara gel, Boncuk bunlara gel, bunlara. Hepsi yediler ya. Hey, hey, hey. Alo. Selamun aleyküm. Bizim karı buraya gelmiş. Kamera eskilerim var burada. Ay ay. Ay. Alo. Kırı kırı kırı. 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 Zeyno. Zeyno. Ha bizim Zeyno geliyor ha. Gel karı. Sür. Tamam, tut şöyle Ahmet gidelim var Ahmet. Dedim.
Arkadaşlar valla bizim Zeyno geliyor. Aa, bakın arkadaşlar, Zeyno geliyor. Ahmet de yemek yiyor. Zeyno, Zeyno geliyor. Aa, Zeyno durdu arkadaşlar. Zeyno bekliyor, bekliyor, bekliyor. Zeyno ekmeği bekliyor. Geliyor. Geliyor. Yavaş yavaş geliyor. O da yavaş yavaş geliyor. Ama nasıl yapacak? Bekleyin arkadaşlar. Bakın, aha geldi. Geliyor, Ahmet'e bakıyor. Ahmet de çay içiyor. Hadi Zeynep, hadi Zeynep, hadi Zeyno, hadi, hadi Zeyno. Aa, geliyor arkadaşlar, geliyor. He, geliyor arkadaşlar. Hadi Zeynep, hadi Zeynep. Aa, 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 az kaldı, az kaldı. Ahmet üzüm yiyor. Zeynep de ona bakıyor. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ahmet ekmeği kaldırıyor. Zeyno da bakıyor. Dikkat, dikkat. Dikkat arkadaşlar. İyi, iyi izleyin, izleyin. İzleyin, izleyin. İzleyin arkadaşlar. Son dakika. A başladı. A başladı. Ben size demedim. Ekmeği çalar. Ben size demedim arkadaşlar. Ya. Ben size demedim. Ya. Aha. Size demedim size. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar, bizim koyunlar buradadır. Sabah oldu. Aa, bizim Ahmet geldi. Bak. He, bizim Ahmet geldi. Eşeği indiriyor arkadaşlar. Eşeği indiriyor. Ahmet ki kit edin Ahmet. Eşeği indiriyor arkadaşlar. Etrafı da size göstereyim. Etrafı da size göstereyim. Daha güneş doğmamış. Ahmet eşyaları indiriyor arkadaşlar. He, Ahmet, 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 Ahmet Gülü. Taco! Ama bizden gelen kula. Ya arkadaşlar, bu bizim bu keçiler durmuyorlar ki. Bakın bizim koyunlar hiçbir yere gitmiyorlar. Ama keçiler durmuyor. Ay ay! Bu abi bak direkt yukarıya. Ya milyar direkt yukarı. Arkadaşlar bizim biraz üzüm vardı. Zeyno hepsi yemiş ya. Ya vay Ahmet, vay Ahmet. Ahmet eşyaları çıkartıyor arkadaşlar.
Kakao! Bizim koyunlar hiçbir yere gitmiyorlar arkadaşlar. Ama bizim yerimiz güzeldir. Ot çoktur yani. Bakın arkadaşlar, karı da gel. Kır kır. Aha bak, karı yine geliyor arkadaşlar, bakın. Karı yine geliyor. Kır. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel, sana ekmek vereyim gel. Bak arkadaşlar. Berjur ha. Bakın arkadaşlar. Karı orada durdu. Koyunlara bakıyor koyunlara arkadaşlar. Bizim karı işte böyledir arkadaşlar. Köpek koyunudur arkadaşlar. Bakın gördünüz arkadaşlar. Bakın. Bizim koyunlar buradadır. Ya ya ya. Ahmet hadi Ahmet. Ahmet'e eşyaları bitmiyor ki. Vallahi Ahmet'e eşyaları hiç bitmiyor ki arkadaşlar. Ay! Tek! Aker tam avı tarafta Ahmet. Ahmet. Ahmet odunlarını da çıkartıyor arkadaşlar. Odunları da çıkarttı arkadaşlar. Şimdi çay olacak. Bizim çayımız olacak. Gel oğlum gel karım. Karım gel, sana ekmek vereyim karım. Gel. Gel oğlum gel. Kırı kırı. Koyunlara bakıyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bizim koyunlar eve gelmiş. Birazdan kaldıracağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bizim koyunlar. Birazdan kaldırırız arkadaşlar. Köyde çıkarız. Daha köy içindeyiz. Bakın arkadaşlar daha köy içindeyiz. Güneş de batıyor.
Ama yine abde.
Ye.